Karı kömür teknolojisine geçmiş ya. La yürü git, ben ne yapayım, kömür bir işime yaramıyor. Sanayisi var ya. Harbiden güneş batmayan imparatorluk. En yüksek puan da bende. En düşük onda değil mi? beş yüz daha iyi. Keltleri geçmiş en azından. Şu Keltleri yok edelim ya hep birlikte. Müzisyen de oldu. Böyle de böyle şeyler var işte. Müzisyen de. Öyle işte ne bileyim. Yap tarla yap ya. Carlos Chavez. Çal bakalım ne çalacaksın? Çal keke çal. Sinfonia India. Hint senfonisi mi? Acep yoksa başka bir şey mi? Yap misyoner yapısı alalım yine üstüne. Sen ne yapacaksın bana? Kale yap. Ankara bildiğin en hızlı büyüyen şehrim. Edirne yirmi üç, İstanbul yirmi seviye. Tebrik ediyorum Edirne'yi. Alkışlıyorum Edirne'yi. Alnından öpüyorum Edirne'nin. Yazılı basın. After Ha, adam ajan sokmuş oraya. Almatya'yı ele geçirmiş. Ne yapayım şimdi? Gel. States'e para yedireceğiz artık. Ha, Redford. Metalurjiye gidelim. Redford yaparız. Hayvanat bahçesi geldi artık. Ne yapacaksak. Seni ne yapalım biliyor musun? Seni ne yapacağım konusunda hiçbir fikrim yok. Şöyle bir gezelim. Seni şuraya yollayayım mı? Hadi gel de seni oraya yollayayım. Orayı birinin büyütmesi lazım. Sen şuraya gel. Sen yap onu.
Redford'u şey yaptırak ya. Nerede Sinan? Sinan. Redford Vatikan'a kurabilir misin? yedi turun var. Bir turda öyle olsa sekiz turun var. Haberin olsun. sekiz tur içinde başkasına yaptırtmayacaksın ha. Anlaştık mı? Çık bakayım. Yap bakayım şuraya. Çok güzel. Edinburgh artık. <laughs> Müslüman. Sinan neredesin Sinan? Oha. Sinan gel. Kafayı mı yedin oğlum? Ne kadar çok gidiyorsun sen. Evet, güzel kütüphane yapıyorsun. Üniversite de önemli. Oxford yapmak için. Her şehirde üniversite olacak. Sonra Oxford yapabiliyorsun. Devam edelim. Bir mühendis daha doğdu. Bakalım mühendisi nereye sokacağız? İmhotep. <laughs> Yavrum benim. Gel şuraya dine. Gel sana şu... Aa, bağlamış artık yolda. Yay dini. Yap orayı Müslüman. Bak Oxford. İmhotep. Koçum. Sen de şu Konya'ya bir şeyler yap ya. Ha? Olmaz mı? Gel bakalım.
Sen bir şey yapabiliyor musun? Yapamıyorsun. Hadi bakalım son tur olsun bu. Bayağı ilerledik ama. Olmaz koçum, yürü git. Oha, tur, tur başında yüz otuz beş para kazanıyor lan. Oha. George Peter Alexander Haley. Haley çok tanıdık geldi ama. Penchanze. Penzanke. Penzance. Bir şehirde açtı it. Sen burada azıcık uyu. Yap. Sen de burada azıcık uyuyacaksın. Kusura bakma. İmhotep. Kudüs Müslüman olmak istiyordu. Oldu. Mutlu mun Kudüs? Mutlu mun? Kudüs'ü. Nereye büyüyeceksin sen? Nereye büyüyeceği de belli değil. Oha, karşıya büyüyecek. Kaç tur sonra? Dört tur. Tamam. İstanbul. İstanbul. Neler gördün neler çektin İstanbul. Hayvan bahçesi yaptık. Hadi bakalım. Oha. Şerefsiz peygamber getirdi. Sakın burada yayma o dinini. Bakayım. Adam burayı tekrar şeye çevirmiş. Katolizme. Almatı Erivan'a savaş açtı. Almatı, çünkü ben Erivan'a düşmanım. Yüksek ihtimal. Almatı da bana yalakalık yapacak ya. Yay. Cardiff'i yap bir Müslüman. Yine oraya. Sen de oraya tarla yap. Nereye büyüdü? Konya. Boya geldi. Yok mu şöyle yapabileceğimiz bir harika? Monument yapmadık mı biz buraya? Ne yapmışız? Oha, kaç tane misyoner geçti lan. Koçum olmaz. Bas git şimdi bak.
Yazar doğdu yine ya. Chika Matsu Monzemon. Ha, az önce son turdu değil mi sözde? The Love Suicides of Amijima. To the ears of one possessed by the god of death, reason many complaints falan falan işte benim anlamadığım şeyler. Edebi yanım zayıf. Her Türk'te olduğu gibi edebiyata hor gözle bakıyorum. Bakıyoruz. Düzeltiyorum. Ben bakmamaya çalışıyorum ama.